G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin haftanın son işlem gününde pozitif bir performans kaydederek gün içerisinde yukarı yönlü çıkışlarını devam ettirdiğini görebiliyoruz. R S I göstergesi tarafından da desteklenen bir yükseliş, ancak düşüş trendi içerisinde yaşanılan bir yükseliş olduğunu unutmamak gerekiyor. elli periyotluk basit hareketli ortalama doksan beş sıfır beşlerden geçmekte. Bu yüzden de yukarı yönlü hareketlerde bu bölgeye kadar bir çıkış oluşsa da ilgili bölge üzerinde kalamadığı müddetçe hala negatif baskının etkin rol oynayabileceğini ifade edebiliriz. Şu anda aslında dolar endeksi ilgili bölgeye doğru bir çıkış kaydedecek mi, kaydetmeyecek mi sorusunun cevabını arıyor. Bu yüzden de doksan dört altmış seviyesine dikkat etmemiz gerekir. Özellikle doksan dört altmışın üzerine çıkması durumunda doksan beş sıfır beş yani elli periyotluk basit hareketli ortalamaya doğru bir yükseliş kaydedilebilir. Ancak gerçek yükselişler özellikle bu bölgenin geçilip geçirilmemesiyle, e, karara bağlanacaktır ifadesini kullanabiliriz. Dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareketliliğin olması Euro dolar paritesinin gün içerisinde bir on dört seviyelerinden bir on iki doksanlara kadar geri çekilmesine katkı sağladı. Baktığımız üzere aşağı yönlü hareketlerin bir on iki elli beş yani kanalın alt bölgesine doğru devam edebilme ihtimali kuvvetli. Tabii ki böyle bir düşünce için dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde euro dolarda da bir tepki alımı görülebilir. Şu anda bir on üç seviyelerinde seyrini sürdüren bir görüntü var. İlk etapta dikkat etmemiz gereken bir on üç elli sekiz ama genel görüntüde bir on dört otuzun altında satıcılı seyrin devamına ilişkin düşüncelerimizin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda gün, e, dün içerisinde özellikle bir elli dokuz kırklardan başlayan aşağı yönlü bir baskı var. Daha doğrusu özellikle bir elli dokuz kırk, bir elli dokuz elli gibi bölgelerin önemli olduğunu ifade etmiştik ve paritenin bir elli dokuz yirmi sekizlerden satış baskısına maruz kaldığını görebiliyoruz. Bu baskıyla birlikte gün içerisinde bir elli sekiz kırk birlere kadar geri çekilen bir görüntü oluştu. Ancak bu düşüş aşağı yönlü bir baskının devam edeceği anlamına gelebilir mi? İşte burada, e, biraz daha temkinli yaklaşmak gerekiyor. Çünkü elli sekizin yani bir elli sekizin üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kaldığını vurguluyoruz. Bunu sabah analizimizde de ifade ettik. Dünkü analizlerde de vurgulamıştık. bir elli dokuz kırklardan gerçekleşen aşağı yönlü hareketler tepkisel anlamdaki bir düşüncedir. Bu tepkisel anlamdaki düşünce daha etkin olabilmesi için bir elli sekizin altına düşmesi gerektiğini unutmayalım. Hala bir elli sekizin üzerinde olduğumuz için pozitif bir bakışın devam ettiğini vurgulayabiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda aşağı yönlü hareketlerini yüz yirmi iki kırk beşlere kadar sürdüren ancak devamını getiremeyen bir görüntü vardı. Hatırlarsanız günlük grafikte çizmiş olduğumuz kanalda yüz yirmi bir nokta elli ve yüz günlük üstel hareketli ortalamanın önemli olduğunu vurgulamıştık. Bu da yaklaşık yüz yirmi nokta otuzlardan geçmekteydi ancak şu anda güncel noktası yüz yirmi nokta kırk beş. Aşağı yönlü baskıların sınırlı kalması ve tekrar yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi dolar yen paritesi için pozitif sürecin devam etmesi anlamında önemli. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus, özellikle kısa vadeli grafiklerde yüz elli periyotluk üstel hareketli ortalamanın üzerine çıkmış görüntüde. Bu da yüz yirmi üç otuz yüz yirmi üç seksen bölgesinin hedeflenmesine katkı sağlayabilir. Ama şurada, e, burada dikkat edilmesi gereken husus yüz yirmi üç seksen direnci geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Öncelikle bu hususa dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki dolar endeksinin seyri önemli. Dolar endeksi özellikle elli periyotluk üstel hareketli ortalamaya doğru bir hareket gerçekleştirecekse dolar yen paritesi de yüz yirmi üç seksenlere doğru bir hareketi kaydedebilir. Ama gerçekten yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğine ilişkin düşünceyi yüz yirmi üç seksenin üzerine çıkması sonrasında ifade edebiliriz. Şu anda henüz bir yükseliş rallisinden başlayabileceğini ifade edemiyoruz. Çünkü kritik bölgelerin henüz altındayız. İlk kritik bölge yüz yirmi üç otuz, diğer kritik nokta ise yüz yirmi üç seksendir ifadesini kullanabiliriz. Dolar Türk Lirası'na bakacak olursak iki yetmiş beşlerden başlayan satıcılı seyrin iki yetmiş sıfır beşlere doğru geldikten sonra sınırlandığını görebiliyoruz. Yaklaşık iki gündür iki yetmiş iki, iki yetmiş iki kırk beş bölgelerinden her fırsatta satış baskısına maruz kalan bir görüntü var. Dikkat ettiysek bir saatlik grafikte mevcut çizmiş olduğumuz düşüş çizgileri de düşüş trendinin desteklediği bölgeleri net bir şekilde görmemize katkı sağlıyor. iki yetmiş iki kırk beş, iki yetmiş üç yirmi gibi rakamlar aslında paritenin aşağı yönlü hareketlerine devam edebilmesi anlamında önem arz etmektedir. Bu yüzden de özellikle bu bölgelerin altında satıcılı seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kaldığını ifade edebiliriz. Baktığımız üzere bir kanal hareketi, kanalın üst bölgesine yakın yerlerden satış baskısına maruz kalan, alt bölgelerden toparlanmaya çalışan bir görüntü var. Özellikle bu kanalın dışına çıkmamız da net hareketlerin oluşumuna katkı sağlayacaktır. Burada iki yetmiş üç yirmi, iki yetmiş iki kırk beş bölgesi altında satış baskısı devam ediyor ifadesini kullanabiliriz. Ham petrole bakacak olursak Bollinger Bandı içerisinde seyrini sürdüren, kanalın üst bölgesinin de altında hareketlerine devam eden bir görüntü var. iki bin on beşin zirvesi altmış iki elli altı, düşüş trendinin üst noktası altmış iki seviyesi, Özellikle Bollinger Bandı'nın üst noktası da altmış bir seksen, altmış bir seksen iki gibi önemli bölgeler ve bu bölgeler bir türlü geçilemedi. Geçilemediği için de aşağı yönlü bir baskıdan bahsetmemiz mümkün. Tabii ki bu genel bir görüntü. Kısa vadeli anlamda baktığımızda kanal içi hareketler hala devam ediyor. elli dokuz otuz önemini koruyor ama garantici olmak babında, çünkü spike hareketleri de mevcut. elli sekiz yetmiş destek noktasını da işin içine katabiliriz. Yani elli dokuz otuz ve elli sekiz yetmiş destek noktaları üzerinde pozitif bir beklentimizin devam ettiğine ilişkin düşüncelerimiz ön plandadır ifadesini kullanabiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere gelecek olursak, dün yaşanılan yukarı yönlü sert yükselişlerden sonra bugün biraz daha sakin bir seyirde hareketini devam ettiren bir görüntü var. bin yüz doksan sekiz otuzlara kadar geri çekilen altın daha sonra tekrar yukarı yönlü çıkış kaydetti. Şu anda bin iki yüz seviyesine yakın seyrini sürdüren bir görüntü var. Genel çerçevede bin yüz seksen dokuz nokta elli, dün de bunun üzerinde durmuştuk hatırlarsanız. Geçmesi durumunda yukarı yönlü hareketler devam edebilir ifadesini kullanmıştık. Bu bölgenin üzerine çıkması yukarı yönlü hareketleri tetiklemişti. Bu yüzden de bin yüz seksen dokuz nokta elli destek noktası üzerinde pozitif bir seyir devam etmektedir ifadesini kullanabiliriz. Gümüşe gelecek olursak Bollinger Bandı'nın içerisinde seyrini sürdüren bir görüntü var. on altı sıfır altı bölgesinden toparlanmaya çalışan ve bu toparlanmayı da momentum göstergesiyle destekleyen bir görüntü söz konusu. Her ne kadar aşağı yönlü bir baskı görülmüş olsa da on altı nokta sıfır altı destek noktası kırılmadığı müddetçe hala daha yukarı yönlü bir potansiyelin olduğunu ifade edebiliriz. Şu anda on altı nokta on üç seviyesinde hareketlerini sürdürmektedir. on altı sıfır altı destek noktası üzerinde de yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimalleri bir adım öndedir ifadesini kullanabiliriz. on altı sıfır altının üzerinde kalması durumunda bandın üst noktası on altı otuz üçler yeniden hedef alanımızda yer alabilir. Tabii ki burada on altı sıfır altı üzerinde kalması durumunda diyebiliriz. Alternatif olarak da on altı sıfır altının olası kırılması durumunda özellikle bandın alt bölgesi on beş seksen üçlere kadar bir geri çekilme görülebilir. Ama şu anki görüntüde baktığımızda hem Bollinger Bandı'nın orta noktası üzerinde kalma isteği hem de momentum göstergesi tarafından bu hususun desteklenmesi yukarı yönlü çıkışların devam edebilmesi anlamında önemli bir katkı diyebiliriz. Bu yüzden on altı sıfır altı üzerinde pozitif bir seyir devam etmektedir ifadesini kullanabiliriz. Dolar endeksi, Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiniz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.